Teşekkür ederim.
Günaydın anneciğim, kaçtım ben.
Yasemin, nereye sabah sabah?
Sana da günaydın anneciğim.
Bırak şimdi günaydını falan da. Hayırdır? Nereye böyle? Kahvaltıya da inmedin. Canın sıkkın falan değil, değil mi?
Yo, gayet iyiyim anne. Kerim'i görmeye gidiyorum ben.
Kızım, çocuğu çok fazla sık boğaz etme. Hem niye gidiyorsun sen şimdi durduk yere?
Of anne, asıl sen beni sık boğaz ediyorsun. Durduk yere gitmiyorum herhalde.
Bir şey mi oldu?
Evet. Kerim, Zeki amcanın katilinin kızını konağa getirmiş. Kız onlarla yaşayacakmış bundan sonra. Ben de dün babamlar konuşurken duydum.
Allah Allah. Niye onlarla yaşayacakmış ki?
Ben de şaşırdım. Yani Kerim neden böyle bir şey yaptı hiç anlamadım.
Bilemeyiz kızım. Neyse sen de seni ilgilendirmeyen şeylere karışma lütfen.
Ay bir şeye karıştığım yok anne. Merak ediyorum ve gidip öğreneceğim. Hem Kerim'i de görmüş olurum. Ya sen merak etme. Kızın bunaltmadan, sıkmadan her şeyi öğrenmenin bir yolunu bulacak. Hadi kaçtım ben.
Ne iyi yaptın da geldin Yasemin. Bana da çok iyi geldi. Çok bunalmıştım.
Bana da çok iyi geldi. Kerim nerede?
Bilmiyorum. Bu aralar çok yoğun.
Anladım.
Afiyet olsun.
Nerede o?
Kim efendim? Kerim Bey mi?
Öbürü.
Öbürü?
Öbürü diyorum ya işte.
Ha şimdi anladım. Kerim Bey birkaç iş vermişti. Bahçede onları bitirmeye uğraşıyordur herhalde.
Tamam, sen gidebilirsin.
Bir sorun mu var Beste abla? Kimden bahsediyordunuz?
Sorun çok. Bu evde dertler bitmez. Ama bu seferki dert bir acayip.
Hayırdır?
Kerim babamızın katilinin kızını evimize getirdi. Neymiş? Bir de bizimle yaşayacakmış.
Aa, inanmıyorum ya. Neden böyle bir şey yaptı ki?
Çok acayip zekice planları yüzünden. Güya bu şekilde intikam alacakmış. Bu evde kim neyi neden yapıyor anlamıyorum zaten.
Kolay değil yaşadıklarımız tabii. Ama ben her şeyi geride bırakacağımıza inanıyorum.
Bırakacaksınız tabii Beste ablacığım. Ben her zaman senin yanındayım.
Çok teşekkür ederim Yasemin. İyi ki geldin.
Geleceğim tabii. Bak, ne zaman bunalır, bir şeye ihtiyaç duyarsan, dertleşecek birini istersen beni arıyorsun. Tek bir telefonuna bakar. Hemen çıkar gelirim yanına.
Çok sağ ol Yasemin'cim. Bu bile çok iyi geldi inan ki. Özge, kızım gelsene. Bak Yasemin ablan geldi kızım.
Özgeciğim nasılsın prensesim? Bak ben sana ufak bir hediye aldım.
Özge gelsene kızım. Gelsene Özge.
Al bakalım.
Alsana kızım Yasemin ablanın hediyesini. Özge alsana kızım.
Ben göstereyim.
Teşekkür ederiz Yasemin ablası.
Bak.
Bak Özge, senin sevdiğin bebekten almış. Alsana kızım. Özge sen nereye gidiyordun? Onun yanına gidemezsin. Kızım, onun yanına gidemezsin. Dayın ona çok önemli işler verdi şu anda. Onlarla meşgul. Şu an seninle ilgilenemez, tamam mı kızım? Hadi al bebeğini otur. Hadi kızım. Otursana kızım.
Yalnız benim aklıma bir şey takıldı Beste abla. Ya Kerim bu kızı getirdi tamam. Kız neden geldi peki? Yani neden kabul ediyor ki böyle bir şeyi?
Bilmiyorum hayatım. Umurumda da değil zaten. Nasıl bir ruh hastası kim bilir. Katilin kızı ne de olsa.
Doğru tabii de. İnsan merak ediyor.
Ben sadece bu evden ne zaman defolup gideceğini merak ediyorum. Artık yüzünü görmeye bile tahammülüm yok çünkü.
Tabii canım. Bence de yani ne iş var burada?
Kerim geliyor. Sonra konuşuruz.
Özgeciğim, sevdin mi sen bebeğini? İsim verdin mi bebeğine?
Yasemin hoş geldin. Ben bilmiyordum burada olduğunu.
Hoş buldum. Beste ablaya uğradım bir. Özge'yi de çok özlemiştim.
İyi yapmışsın.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
He işte idare ediyoruz.
Ha Kerim ya, geçen gün sana bahsettiğim bir restoran vardı ya. Ona mı gitsek bugün? Hemen rezervasyon yaptırabilirim.
Bugün çok zor Yasemin ya. Halletmem gereken bir sürü iş var.
Ya. Erteleyemez misin?
Yemek için iş erteleme gibi bir huyum yok Yasemin. Sonra konuşuruz yine.
Görüşürüz. Beste ablacığım ben de kalkayım artık.
Bir kahve daha içseydin Yasemin.
Yine uğrarım zaten. Prensesim görüşürüz.
Yine bekleriz canım.
Gelirim mutlaka. Sen. Demek Veysel'in kızı sendin. Hiç belli de etmedin. Ama ne kadar gizleyebilirdin ki zaten. Bakalım neymiş senin derdin. Bravo. Sen. Evet ben. Şimdi biz seninle gerçekten ve yeniden tanışalım bakalım. Bu arada haklıymışsın. Babanı tanıyormuşum. Sadece bir katil olduğunu bilmiyormuşum.
Benim babam katil değil.
Senin baban benim umurumda bile değil. O gün yazlıkta Kerim'le ne yaptığını bana söyleyeceksin.
Ben o gün oraya Özge için geldim.
Ne oluyor Yasemin? Bu gereksiz yine hadsiz bir laf mı etti?
Hadsiz bir laf etmesine gerek mi var Beste ablacığım? Varlığı bile yeterince rahatsız edici değil mi? Yüzü, gözü, elleri.
Ne senin o elindeki?
Eldiven.
Ben de görüyorum eldiven olduğunu. Çok mu narin senin o ellerin? Ha? Bir daha iş yaparken eldiven taktığını görmeyeceğim. Anladın mı?
Anladım.
Anladın mı dedim.
Anladım Beste Hanım.
Şimdi dizlerinin üstüne çök, işini yap. Hadi.
Ben de gideyim. Hadi görüşürüz Beste ablacığım.
Görüşürüz tatlım. Arayı uzatma.